Pompayla beslemeniz çok zor olur. Ee, şırıngayla beslemeniz bir nebze de rahat olsa da en rahat yanı bu. Çünkü kuş hiçbir şekilde rahatsız etmez. Ağzın bu kısım kenarından salarsınız, nefes borusunu aşar ve direkt kursakta olur. Bununla da beraber basmanın sonucu işlev bitmiş olur. Size de onu da göstereyim hemen elimdeyken kuş. Şöyle. Bunun içinde bir şey yok ama sadece göstermek için bunu, buna da aynen su ya da benzeri bir şey koyabilirsiniz. Solunum şöyle. Dediğim gibi gırtlağa geçtikten sonra bunu böyle basıyoruz. Tabii ben basmayacağım bunu. Ee, yalnız dediğim gibi dikkat etmesi gereken nokta hayvanın solunuma denk gelmemesi. Şöyle ağız kısmından kenardan soktuğunuzda ta şeye kadar gitmiş oluyor kursa. Ve bu şekilde üstten basarak da tekrardan rahatlıkla besleyebiliyorsunuz. Besleme açısından çok daha rahat, kullanışlı bir aparat. Özenle e,